Sevgili Başaklar, nasıl hissederim, nasılımdır, genel olarak enerjim nasıldır, nasıl dengelen-, dengelenirim, nasıl gelişim sağlarım, sağlayabilirim konusunda aslında yapmanız gereken şey şu. E, çok fazla an içerisindesiniz. Çok fazla an derken aslında geçmiş, gelecek ve şu, şimdiki zaman çok fazla gerçeklik içinde ve çok fazla mantıklı olma yanınız devrede olabilir. Bu size aslında yorucu bir enerji getirecektir. Kendinizi dengelemek için e, kaçışlar bulmak konusunda sizi zorlayacaktır. Çok fazla sorumluluk bilincinde olmak, çok fazla endişe duygunuzu besleye-, besleme riski barındıracağı için e, dengelenmek için lütfen biraz akışta olmayı öğrenmelisiniz. Her şeyi kontrol etmek durumunda olmadığınızı, her şeyin sizin kontrolünüzde olamayacağını lütfen kabul etmelisiniz. Bu size hem huzur getirecektir, hem dengelenme getirecektir. Hayat her şeyi kontrol edilebilecek bir noktada değildir. Bunu bilirseniz eğer, ya da bunu zaten biliyorsunuz ama bunu eğer idrak edip ve kabul ederseniz akışta olmaya çok daha önem verdiğinizde olaylar da kendiliğinden çözülecektir. Ee, herkesi mutlu etmek durumunda olmadığınızı bilmelisiniz sevgili Başaklar. Dolayısıyla akışta olmayı lütfen kendinize bunu defalarca tekrarlayın, akışta olmalıyım deyin. Akışta olma enerjisiyle denge kazanacaksınız ve kişisel gelişim yolculuğunuzda da bu size çok fazla e, pozitif anlamda yansıyacaktır. Sizin için şunu söylüyorum. Denge istiyorum ama dengeyi belki de kendim için ben bozuyorum. Acaba din lütfen e, akışta olmak istiyorum dediğinizde de lütfen hayatınızda kontrolü, kendiniz kişisel olarak da her şeyi kontrol etmeyi, her şeyin çok iyi noktada olması gerektiğini bıraktığınızda çok daha huzurlu, çok daha dengeli olacağınızı fark etmenizi gerçekten çok istiyorum. Bunlara çok önem vermeniz gerekiyor sevgili Başaklar.